Merhaba arkadaşlar, Semra Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar hep birlikteyiz. Şöyle göstereceğim. Bu güzel anahtarlıkları anlatacağım size. Öncelikle kalpliden başlayacağız. Daha sonra incili, daha sonra da yoncalıya geçeceğiz. Çok bir e, malzeme gerek yok. İki tane tığımız. Böyle artan küçük yumaklarımız ve bir makasımız, iki tığımız olması yeterli. Hemen başlayalım. Öncelikle kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok memnun kalırım. Beğenilerinize talibim. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Daha sonra şöyle bir, iki, üç, dört, beş, şöyle altı, şunu da koyuyoruz yedi. Geri doğru dönelim. Birinci ilmeği başına aldık, çektik. ikiyi döndük. üç, dört, beş, altı ve yedi. üç ilmek örüyoruz. Hemen kırmızı ipimizin ucunu alıp şuradan iki ilmek alıyorum. Görüyorsunuz. Daha sonra iki ilmek de krem örüyoruz. Şöyle arkadakini de alıyorum her zaman. Bilginiz olsun. Geri dönüyoruz. Geri dönelim. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi iki ilmek alıyoruz. bir, iki, şöyle de üç. Geri dönüyoruz. Pardon. Beyaz e, krem alıyoruz. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Gayet pratik.
Şöyle bir tane pardon bir tane tığımız da var. Şuraya bakın, şuraya ikinci ilmeğe hemen kırmızı alıyorum. Tekrardan üç ilmek ama bu şeyde de tabii ki ipliğim de arkada gidiyor. Buraya üç ilmek. İlmeğimiz yedi ilmekte. Yani anahtarımız hep yedi ilmekle oluşuyor. Şöyle geri döndüm. Şimdi arkadaşlar iki ilmek krem aldım. üç ilmekte kırmızı. Şöyle iki ilmekten sonra yine krem aldım. <coughs> Affedersiniz. üç ilmekte kırmızıdan sonra iki ilmek yine görüyorsunuz. Dönüş yaptım. iki ilmek, üç ilmek krem ördüm. Şöyle iki ilmek kırmızı örüyorum. bir, iki ilmek krem ördüm. Geri dönüyorum. Renklerine göre geri dönüyoruz arkadaşlar. Daha seri bir şekilde şöyle. Buraya bir sıra krem örüyorum. Çok güzel minik minik hediyeler. Yani nasıl anlatayım? Küçük böyle hediyeler vererek sevdiklerinizi mutlu edebilirsiniz. Bu şekilde kalbimiz bitti. Görüyorsunuz. Şimdi bakın, burası çok önemli. Şu bir taneyi krem. Onda hiçbir sorun yok. Geri kalan beş ilmeği kırmızı örüyorum. Daha sonra geri dönüyorum. Sondan bir tane örmedim arkadaşlar. Sondan bir tane örmedim. beş tane kırmızı ördüm. Bir tane kremimiz tığdaydı. Geri dönüyorum. Şöyle. Tekrardan yine dört kırmızı örüyorum. Yine tığımızda yine krem var. Kremle birlikte beş. Geri dönüyorum. Bakın. Bu şekilde. Son burnunun sonu üç kırmızı. Geri dönüyorum. Bu şekilde. Hepsini topluyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. İpimi de çıkarayım biraz. Hemen şöyle. Benim krem ipim kalmadığı için kullandığım kremden ördüm. Çünkü ben e, ipim böyle renkler artıyor, kremler çok artmıyor. Geri dönüyoruz. Şöyle bakın, tekrardan göstereyim. Aldık. Hepsi yedi ilmek. Şimdi biri alıyorum. Başını aldım alttan. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. Şimdi ikinci sıramızda aynı şekilde yine bir tanesi her zaman tığımızda beş tane kırmızı örüyoruz. İkinci sıramızda e, burun aynı. üç burundan oluşuyor. üç dilimden. Şöyle. Aynı şekilde yine burası da yine bu şekilde iki oldu. üç, dört ve beş. Geri dönüyoruz. Bir tane her zaman kenardaki krem ilmeğimiz. Şimdi üç tane kırmızı örüyoruz. Geri dönüyorum. Bu şekilde. Toplamaya geldik arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi. Şimdi geriye dönüyoruz arkadaşlar. Hepsini topladık. Geriye dönelim.
Şöyle. Şimdi iki tane bu şekilde ördük arkadaşlar. Ama üçüncü ilmeğimiz tabii ki de böyle örülmeyecek. Yine bir tane tığımızda iki, üç, dört. Toplam dört. Geri dönüyoruz. Şimdi üç, dört, beş oldu. Geri dönüyoruz. dört kırmızı, bir kremdi. Şimdi bir krem, beş kırmızı olacak. Şöyle geri dönüyorum. Hepsini krem örüyoruz arkadaşlar. Toplamadayız artık. Hepsini krem örerek topluyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde tamamladık. Şimdi yine üç krem, iki kırmızı, iki krem. Tekrardan iki krem. Geri dönüşleri söylemiyorum arkadaşlar. Zaten beraber örüyoruz. iki krem, üç kırmızı ördüm. Şimdi iki krem örüyorum. Geri dönüyorum. Bir tane krem tığımızda, üç tane kırmızı, üç tane de krem. Devam ediyoruz. Tekrardan iki krem, üç kırmızı, Şöyle. on dört Şubat da yaklaşıyor. Onun için de küçük küçük güzel hediye olur diye düşünüyorum sevdikleriniz için. üç tane krem, iki kırmızı, şöyle iki kırmızı, iki krem. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen kırmızımızı keselim. Onu çıkaralım. Kremle son kapatmayı da göstereceğim. Son sıramızdayız. Bu şekilde. Şöyle bakın. Hemen kapatalım. Nasıl kapatıyoruz? Bir tane var. Buradan alıyorum. Kapatıyorum. Alıyorum. Kapatıyorum. Alıyorum. Elinizi çok bunları batması biraz zor oluyor. Şöyle hemen iplerimizi örerken burunu tabi tabanı falan biraz zorlaşacak. O yüzden şimdiden gizleyelim iplerimizi. Hemen iplerimizi gizliyoruz. Şöyle sıra burada. Bunu gizleyelim. Şöyle. Gizlemezsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Sonuçta süs. Ama ben her zaman gizleme taraftarıyım. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi tabana geçtik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın zaten çok belli. bir, iki, üç dilimimiz var. Ve şuradan şuradan tığımı Koydum. Aldım. bir, iki, şöyle ipi de geçireyim içinden. üç, bu şekilde bakın şöyle dört. dört. İlk ikisini ilk ikisini böyle alıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, toplam üç tane ilmeğim olacak. Hemen şunu şöyle alıyorum. Çıkarıyorum. Şuraya bakın. Bunu böyle bir, iki, şöyle üç. Tekrardan şuradan alıyorum. İçe doğru. Bakın tekrar yapayım. Şu iki tane aldığımızı yine iki tane alıyoruz. Geri aldığımızı iki tane alıyoruz. Sonra bakın şuradan şöyle geri bu şekilde alıyoruz. iki, şöyle üç. Geri yine tığımızı alttan şöyle alıyorum. Şöyle bir, şöyle iki, üç. Bakın sondakileri arkadaşlar ben böyle tek almıyorum. Bu ikisini bir alıyorum her zaman. Normalde de örerken de aynısını örüyorum. Şöyle bir, iki, üç. Tekrardan alttan bu şekilde buraya gelene kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın devam ediyorum. Topa az kaldı. Alttan alıyorum. Devam ediyorum. Topuk bitti arkadaşlar. Şöyle şunu da alayım. Şöyle. Görüyorsunuz. Bitti. Hemen şuradan arkadaki ipi de alayım. Gizliyorum bir taraftan.
Şöyle şuradan topumuzun ilk sırasından yine devam ediyorum. Aynı taktik. Hiçbir şey yok. Şuradan da devam ediyoruz. Bakın. Şöyle alamadım. Şöyle buradan devam ediyorum. Yine kenardan bu şekilde alıyorum. Devam ediyorum. Bu ipi de şunun arkasına geçirelim. Onunla birlikte ilerler. Böyle tekrardan şöyle biraz oynattım galiba. Devam ediyorum. Tekrardan şuradan bakın. Zaten gösteriyor kendini. Böyle üç ilmek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sona gelmek üzereyiz. Umarım kusurlarım olduysa affola. Uzun bir ara vermiştim. Şöyle. Burada nasıl kapatıyorum? Hemen onu göstereyim size. Bakın. Bunu alıyorum. Bu aradaki zincirle birlikte şöyle kapatıyorum. Şu ve şu şöyle kapatıyorum. Bunun da tam burasından şöyle içime içine şöyle sık iğne. Bakın. Çok güzel oldu. sekiz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çekip dibine battım.
Daha sonra şuradan bakın geri ilmeği alıyorum. Buradan şöyle bir tane zincir çektim. Geriye doğru dibindekini şöyle battım. Tekrardan dibindekine battım. Yine dibindekine battım. Bakın dibi şöyle battım. Burada daha iyi görebilirsiniz. Orası tabi topuk olduğu için biraz da karışıktı. Bakın şurada hemen devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ters kenar oyamızı devam ediyorum. Şöyle devam. Böyle. Şuraya takıyorum. Daha sonra bir zincir, hemen kesiyorum. İpi de şuradan herhangi bir yerden içeri alalım. Buradan da bir şekilde ipi gizleyebiliriz. Ben şöyle gizlerim genelde. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah diğer anlatımları da en kısa zamanda yapacağım. Başka bir tasarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.